Yenilenebilir enerji kooperatifçiliği, elektrik tüketicilerinin bir araya gelerek kendi tükettikleri elektriği üretmek amacıyla bir elektrik santralı kurmaları fikrinden ortaya çıkan bir yapıdır. Çorum Yenilenebilir Enerji Kooperatifi başlangıçta 12 kişiyle başladı. 2016 yılında yola çıktık. Şu anda 84 ortakla da yolumuza devam ediyoruz. Devlet memuru, ev hanımları, öğrenciler, küçük esnaf, hatta işsiz arkadaşlarımız dahi üyelerimiz arasında var. Yastığının altındaki tasarrufunu kooperatife yatırım olarak getiren kişiler bir iki yıl içerisinde verdiğimiz parayı geri aldık dediler. 46 tane kooperatiften hatırladığım 6 tanesi yatırım yapabildi. Diğerleri tabela kooperatifi olmaktan öteye gidemediler. En büyük etken aslında kurumlardaki mevzuat değişiklikleri. Enerji Bakanlığı'nın üretim yeriyle tüketim yeri aynı bağlantı noktasında olmak zorundadır diye bir mevzuat düzenlemesiyle birlikte hem alanı daralttı hem de uygulanması mümkün olmayan bir düzenleme yaptı. Özellikle son bir yıldır bütün trafo kapasitelerini kapattı. Küçük üretim santralleri kurmak isteyen hiçbir yatırımcıya herhangi bir izin verilmiyor son bir yıldır. Artık yol yürünemez hale gelmesi dolayısıyla yeni bir kooperatif kurduk. Soğuk hava deposu yaptık. Yanı başına bir kurutma tesisi kurduk. Henüz mevzuat değişikliğinin olmadığı dönemde çatısına da 300 kW'lık güneş enerjisi santrali kurduk. 500 kW'lık bir yatırımla başladık ama burada tabii 84 tane üyemizi de 6000 üyeye çıkarmak hedefimiz vardı. Mücadeleye devam ediyoruz.